Evet, Mainz'da UFO yakaladık.
Uçan cisimleri gördük ve saat
Uçan cisimler şu anda sabit duruyorlar. Kaç tane var?
12:20.
Saat 12:20 geçiyor. Evet, uçan cisimler.
Uçuyor, hala uçuyor bak.
Ben bunu nasıl zoom yapıyorum?
Zoom'la bakayım lan, orada video uçuyor.
Aha. Ama kalite çok kötü oldu abi ya. 61 10 navigatörle çekiyorum.
Fake mi yaptın? <laughs>
Yok da gerçek onlar ne öyle? Kaç tane var ya? Şu anda 3.
Bak 1 2 3, biri gitti ama bir tane daha vardı orada. Hayır. Allah.
Allah, bunlar uçan gök cisimler olabilir. Aha, hızlı hareket etmeye başladılar.
Ne? Hele hareket ediyorlar ha. Biraz yaklaşak mı?
Yaklaşalım da yaklaşmak için uçmamız lazım değil mi?
Nerede diyor? Sürekli.
Şöyle gidelim. Aha, biz gidiyoruz, bu da gidiyor herhalde.
Bir tane kaldı çünkü böyle yok.
Nerede kayboldu? Arkadaş. Mainz'da Hauptstraße'nin üstünde UFO görüntüledik. Gerçekten hareket ediyor. Şu anda ben onu gördüm.